Kız, kahküllü. Sana da ne zamandır kahküllü demiyordum ha. Sen Ferdi'ye mi?
Hı hı, evet.
Git bacım git, bizim de durumumuzdan bahset.
Anlatırım.
Ya minibüsü mü alsaydık seni de bırakırdık.
Yok ya, gerek yok. Ben taksiye atlarım.
Mahmut Hoca her zamanki konumunda.
Bekleme yapma, devam et.
Mekan burası. Golden Shot Nurettin diyorlar adama. Altın kaçırıyor dışarıya. Afrikalılar buna getiriyor. Bu da eritip piyasaya.
Bizim felsefeye uygun mu peki?
Sen bizim felsefeye uygun musun Ferdi? Ayrı gayrı iş yapıyorsun.
Tuncer oraya geçtik. Herifin var mı başka arızası?
Bir tane insancıl huyu yok herifin.
Bak, ben bu işi gene hepimiz için yapıyorum, tamam mı? Kaptan için.
Kandemir abi de yeni işe girmiş şimdi ya. Gel ayrı gayrı olmasın be Ferdi.
Şu 1 milyon bir toplansın da biz de toplayacağız kendimizi, sen merak etme.
Var ya, sabaha kadar uyku girmedi gözüme ya. Bir de Tuncer arayıp Ferdi burada diyene kadar bakmadığımız yer kalmadı be.
Bir de Ferdi, Kando abi, abi ben Derya'yı seviyorum dedi ya. O an böyle var ciğerimden birini aldılar söktüler ya.
Ben ilk nerede anladım biliyor musun? Bu Sineç Vedat mevzusu vardı ya.
Ha.
Ferdi dövüşe çıktı hani. Derya gelmedi diye akşam duvara şiir yazdı. Aha dedim ben, bu çocuk bitti.
Oğlum Derya da çok kötü oldu ya. Uyuyamadı kız, edemedi var ya. Böyle Kando abiyi babası gibi görmese, çekinmese püf, koşmuştu gitmişti.
Yani ben sana bir şey diyeyim mi? Bunlar var ya, sıkılganlar, çekingenler ama çok güzel seviyorlar birbirlerini ya. Yani pis işler yapıyoruz ama temiz seviyoruz ha.
Temiziz tabii oğlum ya. Ben şeye de çok üzüldüm. Bu Ferdi aslında yani Kando abinin çok haklı olduğunu biliyor. O yüzden de böyle tam kızamıyor. Ya baba da boşuna söylemiyor yani aşk hata yaptırır diye.
Ona bakarsan biz de yasaklıydık. Sonra yasaktan beteri geldi başımıza.
Aman kendi derdimiz bir yana da. Ben Ferdi'yi çok özledim be oğlum. Vallahi ama işte bir yandan tezgahta yürümek zorunda yani, ne yapacağım?
Hadi gel gel, şu tezgahı halledelim sonra yanına gideriz. Derya'yla da biraz baş başa kalsınlar. Yaren be.
He?
Kız var ya, öyle doldum ki yani. Ağladım ağlayacağım ama Allah'tan sen varsın ha. İnsanın böyle acısının yarısını alıyorsun kız sen.
Oğlum biz yaralıyız ya. Vallahi birbirimizin yaralısıyız yani. Vallahi bir de kaç zaman oldu şiirdir, şarkıdır hiçbir şey kalmadı. Ben şöyle sağlam bir damar özledim ya.
Damar bizim hayatımız. Ecelle sözlü, ölümle nişanlıyız. Tesadüfen geldik hayata, inadına yaşamalıyız.
Değil mi ki sonumuz bir avuç toprak? Korkumuz yok ölümden, tek korkumuz unutulmak.
Na narararam.
Na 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 ram.
Nararara nara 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 naram.
Dararara tararara tarararam.
Narararam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?